Arkadaşlar selam, ben Yusuf. Bu hafta o anketlerde Basilisk çıktı, o yüzden size Basilisk'leri anlatacağım. Ama ondan önce eğer videolarımı seviyorsanız bir like atarsanız, yorum yazarsanız, olmadı şarkı sözü yazıp bu algoritmanın ağzına tokat patlatırsanız böyle çok mutlu olurum. Bunu bir de eğer Discord kanalıma gelirseniz biz böyle hafta içleri Baldur's Gate, LoL, Dota böyle değişik oyunlar oynuyoruz ya da Onur modunu bitirmeyen insanlara yardımcı oluyorum. Discord kanalıma girip de soru sorabilirsiniz. Şimdi Basilisk'leri anlatacağım. Basilisk'ler bütün işte evrende, işte Harry Potter'da olsun, başka mitolojilerde olsun farklı farklı yılan olarak da yansıtılıyor. Kuş, yılan karışımı da yansıtılıyor ama D and D'deki farklı. D and D'deki bir kertenkele aslında ve ben bir Dungeon Master olarak benim eğer oyuncularımı öldürmek için kullandığım ya da oyuncularımı bir yerden sonra zorlamak istiyorsam en sevdiğim yaratıklardan bir tanesi. İlk önce neye benziyorlar? Birazcık böyle tiplerinden, işte nasıl gö- göründüklerinden bahsedeyim. <coughs> Böyle uzunluğu böyle en az, en az diyorum bir, bir sekiz metre, yani bir sekiz metre falan var. Böyle boyları da en az iki buçuk ya da en az iki metre. Artık kalanı D M'in ya da o Basilisk'in ne kadar gelişmesiyle, geliştiğiyle alakalıdır. Eğer D M bunu kullanacaksa, ya ben yaratıkların canını nasıl ayarlayacağım, işte bu yaratıklar nasıl vuracak diyorsa ben kenarda Basilisk'in özelliklerini koyarım. Ama ben e, bunu yapmayı sevmiyorum. Siz de D M'seniz sakın bunu yapmayın. Ya ben kural kural oynayanlara da çok saygı gösteriyorum ama nasıl biz bütün insanlar birbirimize benzemiyorsak bütün Basilisk'ler de birbirine benzemiyor. Hepsinin Strength on dokuz olmak zorunda değil. Ya da bütün Goblin'in Strength on beş olmak zorunda değil. Çok güçlü Basilisk'tir, yıllardır yaşamıştır ya da çok zayıftır. Ona göre bir ortalama yaparsınız. Ben gene kenara koyacağım. Yani iki yüz canlı da Basilisk olur, üç yüz de olur, yüz de olur. Bunu tamamen sizin hayal gücünüze ya da hikayenizi yedirmenizle alakalı. Şimdi arkadaşlar bunların toplam altı tane ayağı var ve çok hantal gözüküyorlar ve hantal hareket ediyorlar. Ama sizi hantal gözüküp hantal hareket etmesi yanıltmasın. Çünkü çok rahatına düşkünler ya da avların ayağına gelmesini seviyorlar genelde. Tipleri, renkleri çok değişken olabilir. Genelde yeşil tonlarında olur ama çoğu renk olabilir. Yani illa şu renk olmak zorunda dersem yalan olur. Gözleri genellikle böyle değişik, böyle parıldayan şeyler olur. Böyle buğulu parıldayan şeyler olur. Özelliklerine geldiğinde zaten olayı zaten gözlerinde patlayacak bu Basilisk denen kertenkelenin. Sırtında yüzde doksan ihtimalle büyük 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 dikenler olur. iki buçuk metre ne kadar korkutucu gö- yani göründüğünü hayal edin, en küçük olan böyle altı ayaklı böyle dev gibi bir şey, bir kertenkele.
Aşırı ürkütücü. Bu abilerimiz nerede yaşıyor? Bu abilerimiz genellikle bataklıklar, mağaralar, yer altına yakın yerler, sulak yerler, ormanlar, genellikle böyle her yerde çıkabilir. Ama genellikle böyle bataklık gibi yerlerde hani dikkatli olmanız lazım. Çünkü genelde her zaman renklerinden dolayı pusuya yatmış vaziyette bekliyorlar. Şimdi bunlar nasıl yumurtluyorlar? Nasıl çoğalıyorlar? Ee, genelde mağaralarda e, çiftleşerek, işte çiftleştikten sonra erkeğin mağarayı terk etmesiyle dişinin yumurtaları dölleyip orada bırakmasıyla yani doğumları böyle oluyor. Yani yumurtlayarak e, doğuyorlar. E, peki nasıl bunlar hani besleniyor, yiyor? Şimdi ben biraz nasıl beslendiğinden anlatacağım ama bu özelliklere geldiğimizde tekrar burayı aklınızda tutun. Ee, taşlaşmış şeyleri yiyebiliyorlar. Yani etçil hayvanlar, bir alignment'ları yok. Yani hayvanlar içgüdüsel olarak yemek için, yani kötülük için yapmıyor hiçbir şey. Yani karnını doyurmak için yapıyor. Taşlaşmış şeyleri yiyebiliyor, et yiyebiliyor. Bu taşlaşmış şey çok önemli. Şimdi birazcık özelliklerini anlatayım. Neden güçlü olduklarını anlayacaksınız. Arkadaşlar biraz medusalara benziyorlar. Gözleri özel. D and D evrenine göre Candlekeep denilen bir tane işte akademik bir yer var. Orada kütüphaneler var. Oradakiler bile bu gözlerin bu özelliği neden çalıştığını tam olarak e, kesinleştirememişler. Ama gözlerine bakarsanız taş olursunuz. Oyun için söylersem de gözlerine baktığınızda kural kural oynayacağım derseniz bir Constitution zarı atıyorsunuz. Başarısız olursanız Medusa'ya bakmış gibi taş kesiliyorsunuz. Yetmedi mi? iki buçuk metre bir kertenkele olduğunu söylemiştim değil mi? Hantal gözükmesine rağmen karnı aç olduğunda inanılmaz hoplayıp zıplayıp dibinize gelebilirler. Aşırı hızlılardır. Hantal gözüküyorlar ama aşırı hızlılar. Bu da mı yetmedi? Nefes saldırıları var. Ağzından bir tane duman üfler. Size bir gene Constitution zarı attırır. Başarısız olursanız ölürsünüz. Başarılı olursanız zehirlenirsiniz ve canınız gider. Ne kadar tehlikeli olduğunu düşünün yani. Gözlerinizi açamıyorsunuz ve karşınızda dev gibi bir kertenkele var. Öldürmesi çok zordur. Kitaplarda örneğin Drizzt Do'Urden, yani unutulmuş diyarlarda bir kara elf bile bununla baş ederken çok zorlanır. Üzerine örtü atar, tepesine çıkar, saatlerce kılıçlarını sokar. Ancak öyle yenebilir. Ha. Şimdi bu işte taşlaşmış şeyleri yeme olasılığı şu, olayı şuradan geliyor. E, rakibi işte bakış bakıyorlar, e, taşa çeviriyorlar ve e, taşa, bu arada Medusa gibi tamamen her şeyi taş yapmıyor. Bir farkı ol-, oluyor. Yalnızca bedeni taş yapıyor. Yani kişinin üzerindeki zırhlar, eşyalar vesaire vesaire genellikle normal formunu koruyorlar. Medusa'nın, Medusa bakışının aksine.
Bu taşlaşmış şeyleri yerken ağzındaki metabolizmadan dolayı parçaladıktan sonra o taşlaşmış hafif gidiyor. Taşlaşmış şekilde de yiyebiliyorlar. Ağız yapısı aşırı güçlü. Gözlerine baktığınızda taşı oluyorsunuz ama şöyle bir olay da var. İlle dibinden bakmanıza gerek yok. O basilisk'i tehlikeli kılan şey bu. Örneğin siz bir elfsiniz. Karanlıkta çok uzakta görebiliyorsunuz diyelim ya da drow'sunuz diyelim. Bir şekilde göz göze geldiniz. O kadar mesafeden bile yeter. Mesele onun gözüne bakmak. Bu konuda oyuncular genelde dikkatli olmayı tercih ediyor. Bir de böyle metagame yapmayın. Karşınızda basilisk vardır. Siz basilisk hakkında bir şey bilmiyorsunuzdur. D M böyle bir yaratık çıkardığında karşınızda kapatın gözleri, kapatın gözleri yapmayın. Roleplay'e girin, zaten D M inanın sizi ödüllendirir. Ben genelde metagame yapanlara genellikle böyle şeyler yapıyorum ve cezalandırıyorum. Gözleri ayrıyetten eternal düzlemi ya da astral düzlemi görebiliyor. Yani görünmezleri de görebiliyor ekstradan ama bunu e, bilinçli sürekli bakarak yapamıyorlar. Hayvan olduğundan dolayı bunu düşünemiyorlar. İçgüdüsel olarak bazen farklı düzlemlere bakabiliyorlar. Etrafında bir şey olduğunu hissettiğinde etrafı bakabiliyorlar. Şimdi basiliskler bu kadar. Ben gene kenara koyarım nasıl bir şey olduğunu. Bundan sonraki videoları da tekrar hani yorumlarda kararlaşırız ne yapalım diye. Ben D M olacaklar için tekrar söylüyorum. Kural kural da oynayabilirsiniz ama ben tavsiye etmem. Biraz yaratıcılık katın. Çünkü her bütün yani kural kural oynarsanız bütün basiliskler aynıdır. Bütün elfler aynıdır. Bütün ejderhalar aynıdır. Ama size biraz yaratıcılık, işte siz kafanıza göre canlarınızı, vuruşlarınızı, damage'lerinizi ayarlarsınız. Benden bu kadar. Basiliskler benim en favorite yaratıklarımdan birisidir. Çok severim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Tekrar hani bizle beraber bir şey yapmak isterseniz, sorularınız varsa Discord'da beklerim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.